Geçen hafta sağ gözden akıllı lens uygulaması yaptık. Bu hafta sol gözden ameliyat edeceğiz. Kontrole geçiyoruz. Merhaba, merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Merhaba hocam. Çok teşekkür ederim.
Çok mutlu görünüyorsunuz.
<laughs> Hocam biraz heyecan var. İki tane hastamız daha var Almanya'dan.
Almanya'dan. Ha.
Evet, benim abimle yengem e, söyledi. E, biz de Türkiye'ye geleceğiz.
Uzak gözlüğü kullanıyorlar mı?
Hmm, Zannediyorum hocam yakın gözlüğü kullanıyor yengem. Abimde de problem olduğunu düşünüyorum.
Tabii herkes uygun olmuyor. Önce bir görelim.
Heh, İşte
Acaba gözü uygun mu? Hani
lazerle mi çizilecek yoksa benimkinden mi? Onu artık siz,
işte görmek lazım.
Lens istiyor, lens.
Yani görmek lazım.
siz karar vereceksiniz. Aha,
Yaş kırktan sonra şey gerekiyor. Bu yaptığımız işlem. Ama kırktan önce lazer olabiliyor.
elli üç yaşında kendisi.
O zaman kesin akıllı lens yapılacaksa. Ama yap, e, öncelikle uygunluğuna tabii karar vermek lazım.
yapılacak.
Tabii tabii ki muayene.
En önemlisi o. Muayene ediyoruz. Hani uygunsa zaten işleme alıyoruz. E, yoksa hiç ellememek daha iyi. Ama yakın uzak kullanıyorsa kişi, onda mesela ha, onda kesin e, randıman alınıyor.
Yani gör, kullanıyor. Kullanıyor.
Çok daha iyi oluyor.
Kullanıyor diye biliyorum ben de.
Ama mesela uzaklar çok net. Ama sadece yakınsa ben pek önermiyorum.
Çünkü onlar da aynı benim gibi e, çok iyi doktor seçmek, e, ne bileyim ben m, araştırılsın, bilinsin öyle istiyor. Ben sizi tabii ki tavsiye ediyorum.
Çok sağ olun, teşekkürler. Yani sonuçta malzemeler birbirine benziyor. E, olay bir yerde işçiliğe giriyor.
Evet.
İşte işçilikte en önemlisi hani cerrahinin nasıl yapıldığı önemli.
Çünkü sizin de ben e, gördüğüm kadarıyla hocam hep memnun. Sizden bütün hastalar.
E, maşallah, evet öyle.
Evet, çünkü biz araştırdık eşimle.
Şükürler olsun. Evet.
E, bütün genel hep memnun. O, o yüzden de sizi tercih ettik.
Evet. Ya işte Allah-u Teala şifa dağıtıyor. Orada da bizi e,
İnşallah hocam.
Kesin.
aracı koymuş, vesile etmiş. Çok güzel bir duygu bizim için de.
Kesin. Kesinlikle hocam.
Yani hastaların mutlu olması bizi çok mutlu ediyor.
Çok mutlu olacağım inşallah.
Evet, soruya geçelim. <laughs> Nasıl, memnun musunuz?
<laughs> Çok memnunum hocam. Teşekkür ederim. Şimdi,
Nasıl sağ gözden şimdi görmeniz?
şu anda hocam bir sorun yok. İkinci olup o daha net göreceğimi umuyorum.
Onda kesinlikle bir tabii dengesizlik oldu.
Evet,
Şimdi ikinci olduğunuz zaman o dengesi de gidecek. Gayet güzel olacak.
kesinlikle.
Peki birazdan alırız ameliyatı.
Ben size güveniyorum hocam.
Eyvallah.